Mekke'de yaşanmış ibretlik bir olayı anlatmak istiyorum. Resulullah Efendimiz'i ölü zannetmeyin. Rivayete göre Ravza-i Mutahhara'da Efendimizin kabrinin tam üstünde küçük bir pencere vardır. Bir gün oraya içeriden bir güvercin ölüsü düşüyor. Kimse onu oradan alamıyor. Ülema karar veriyor. Henüz büluğa ermemiş, yedi yaşlarında bir erkek çocuğu aşağı indirelim, o alsın. Çocuğu iple aşağıya sarkıtıyorlar. Beş dakika geçiyor, gelmiyor. On dakika geçiyor, gelmiyor. Hatta yarım saat sonra çekiyorlar yukarı. Ama çocuğun elinde bir salkım üzüm var. Merak ediyorlar. Bunu sana kim verdi? Çocuk cevap veriyor. Aşağıda Muhammed diye bir amca vardı. Sofradaydı. Bu üzümü bana o verdi. Yanında kim vardı diye sorduklarında Ebu Bekir'le Ömer vardı diyor. Dostlarım, Resulullah öyle sandığınız gibi değildir. Toprak onu tutamaz. O mahşerde dirilecek ve biz onun gözlerine bakacağız inşallah. Unutmayın, biz Resulullah'sız yapamayız. Vallahi amellerimiz cennete girmeye yetmez. Onun şefaati olmadan cenneti iğne deliğinden bile göremeyiz. Çünkü o Allah'ın Habibidir.